Bedo.
Alo!
Bedo!
Alo! Sesim gelmiyor mu?
Geliyor.
Ha.
Bedo, sen de bugün bir video çekeceğiz ve sana çok güzel bir support şampiyon oynayacağım. Daha güzeli var, senin oynayacağın şampiyon daha iyi.
Ya
Yani sen o şampiyonu oynadığın için bu videoda daha da hoşuna gidecek. Ben önce kendi karakterimi söylüyorum. Heimerdinger.
Draven oynayacak.
Dinger oynayacağım. Hayır kardeşim. Dinger. Neden Heimerdinger oynuyorum?
Yok Bedo Bedo.
Kardeşim şu anda Senpai'yi açtığımda S tier olarak en başta Heimerdinger çıkıyor. Support'ta da meta, Low Elo ve Challenger Elo'da meta S tier olarak geçiyor. Artı bir sürü pro play'lerde ve yüksek Elo'da yayınlarda falan görüyoruz. Heimerdinger support oynanıyor ve çok kanser. Çok güçlü demiyorum, oynamayı iyi bilmek lazım ama çok kanser. Bedo sen pick at ilk önce. Ne alacağını söyleyeceğim, kabul et.
Abi 5 saniyem var.
Eş al.
Alo!
Eş al, eş al, eş al, eş al. Eş güzel, seversin sen eş oynamayı.
Su içiyordum.
Değil mi? Kardeşim ben senin eşinden daha güzel eş oynayan biri görmedim. Çok iyi kayıtlıyorsun bu arada.
Ben.
Teşekkür ederim abi.
Yani hayatımda gördüğüm en güzel eş falansın.
Ben bir eyvallah. Aynı şekil. Sen de hayatımda gördüğüm en iyi Heimerdinger Heimer'sın.
Ya boş yapma lan.
Few moments later.
Bedo! Bedo!
Geldim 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 geldim.
Heh. Oyun oynayacağım da pardon.
Cem bir şey diyeceğim. Sana Vahit'in selamı var.
Lan sen benim adımı ağzına öyle alıyor musun direkt?
Bir saniye ben telefonu konuşuyorum. Bir dakika.
Destur çek lan. Vahit kim?
Vahit isim olarak Vahit. Yani abi sen değil.
Ha. Hangi Vahit?
Kulaklığını kapat. Profiterol.
Sen gerçekten aptalsın Bedirhan.
Niye lan?
<laughs> Lan.
Olmadı mı?
Oldu, güzel oldu. Ah ah Bedo ah be. Şaka yapıyorum.
Sana Ayşe'nin selamı var.
Hangi Ayşe Bedirhancığım?
Eşe. Ayşe. Bak bendeki sana Ayşe.
Tamam, bence video boyunca sadece ben konuşayım, sen konuşma. <laughs>
<laughs>
Ciddi mi yapıyorsun esprileri?
Ne var ki esprilerimde yani, kötü mü?
Kaç yaşına geldin?
Bence yoruma yazsınlar, komik mi? Bence komik.
Ayşe eşi mi?
Evet. Bence komikti.
Bot lane'de Samira Rell var. En iyi ikili falan. Bu maçı çok iyi oynamamız lazım. Yani şu anda Heimerdinger neden oynuyorum bunu göstermemiz lazım. Koridoru full pushlayıp turretlarla falan full adamların üstüne oynayacağız. Sen W çalışacaksın. Bu arada önerimdir. Bence Comet al. Yani senin Muramanalı build kasıp W'nu çalıştırman lazım. Yani sürekli W ile hasar verip adamları dürtmen, öldürmen lazım. Support kasmayacaksın. AD Muramanalı kasacaksın. Sen sürekli adamları dürteceksin. Ben sürekli adamları dürteceğim. Adamlar hiçbir zaman yanımıza yaklaşamayacak ve koridoru hep ittireceğiz. Çok güzel bir oyun geçireceğiz. Haydi bakalım.
Tamam.
İnandın mı? <laughs> Bedo'cum oyuna başladık. Şimdi. Sen de full pushlamamız lazım. Please start blue desem olmaz değil mi? Twitch blue başlamaz ya. Twitch red başlar. Twitch little help bot we carry.
Oh, turretlar vuruyor. Dikkat et. Evet, başladık. Arkadaşlar birazcık kırmızımıza yardım ettikten sonra bota gidiyoruz bu arada. Karşı jungle top tarafından başladığı için aşağıya bir gank gelir diye düşünüyorum. Bot lane oynarken çok dikkatli oynamanız lazım. Heimerdinger'ın olayı da turretları koyuyorsunuz. 3 tane turret hakkım var bu arada. Ve adamlar turretları kesmeye çalışırsa adamların üzerine ben düz vuruş atacağım vesaire. Yanında Rell olduğu için arkadaşlar. Ya mesela atıyorum Nami falan olsaydı bizi geri dürtebilirlerdi ama şu an bizi geri dürtemiyorlar. Sadece geri dürtmek yerine şöyle koyayım bunu da. Oh, bak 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 nasıl vuruyoruz, gördünüz mü? Geri dürtmek yerine engage atabilirler. Yani engage'den kastım bizim üzerimize atlayabilirler. Üzerimize atlamaları için de 2-3 level olmaları lazım. O yüzden biz erken oyunun avantajını kullanıp koridoru ittirip adamların üstüne çökeceğiz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Heimer'ı oynaması birazcık zor. Bu zordan kastım şu arkadaşlar. Yani bu char maalesef ki kaçma yeteneği olmadığı için oynaması birazcık zor arkadaşlar. Gank yediğinizde falan dikkatli olmalısınız. Atıyorum karşıda Blitz, Thresh, Nautilus gibi şampiyonlar varsa tam hook atarken önüne turret koymayı bil yeter. Ekstrası bir şey yok. Yani turretlarla oynuyoruz sadece. Şimdi gördünüz mü? Yani 2-3 level'da engage atacaklarını söyledim. Gayet güzel attılar ve bayıldılar arkadaşlar. Ben şimdi Diana'nın burada olduğunu bildiğim için hemen buraya bir tane totem atıp koridorumuzu sağlamlaştıracağım yani. Bu arada ben yokken alırız alırız alırız, flash yok. Hadi. Hadi bunu da alırız lan. Oğlum hiçbir şey yapamıyorlar ya. Turretlar falan ben yokken de vuruyor Bedo.
Vallahi.
Heimerdinger gerçekten meta ama ben demiyorum ki çok güçlü, of çok iyi falan değil yani. Al bunu.
Aldım. Oha.
Oğlum ne oluyor lan? Adam benim herhalde bu kadar hasar çıkaracağımı tahmin edemedi yani. <laughs> Hani anlamadım neden böyle bedava kill aldık ama her neyse. Vallahi şu an pro build'e falan girersiniz. Yani profesyonel oyuncuların oynadığı build'lere işte falan bakarsanız Heimerdinger'ın support'ta baya baya oynandığını görürsünüz. Amaç da koridoru hayvan gibi kazanmak arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Şuradan plate'imizi... 2 dakika geride kal kardeşim. Eyvallah. Aa. <laughs> İttiriyor muyuz?
<chuckles>
Turret'ler var ya, biraz sıkıntı çünkü. İstiyorsan ittirelim.
Tamam, ittirelim.
Hop. E tutturduğunuzda rakibe gördüğünüz gibi turretler hep beraber saldırıyor bir anda. Özel pasif vuruşu yapıyorlar arkadaşlar. Kitleniyor yani. Onun dışında Heimer oynamak için ekstra bir bilgiye ihtiyacınız yok. Support oynarken turretların güçlü olmasını istediğimiz için Q fullüyoruz. Zaten Ashe de Comet girdi. Ben de Comet girdim. Yani sürekli dürttükçe adamları aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Arkadaşlar ilk eşya Rylai alacağız. Şu anda 2 tane AP eşyası aldığım için kilimde vardı ya, çok güçlü olacağım. Rylai ile beraber zaten baya baya yavaşlayacaklar. Daha sonrasında mitik eşyada da büyük ihtimalle Liandry almayı düşünüyorum. Yani set de var aynen, biraz tanklar. Yoksa roket kemer alabilirsiniz. Roket kemer sayesinde işte rakibin yanına yaklaşıyorsunuz veya adamlar tam atlarken kaçabiliyorsunuz.
Şimdi bizim oyun tarzımız ise full agresif ittirmeli olacak. Sadece totem atacağız. Gank geldiğinde 3v2'de savaşabiliriz flash'ımız olduğu için. Ekstra bir şey yok. Full ittireceğiz. Adamları kulenin içine yıkacağız ama işte Rell'in agresif oynayışını ve ganklere dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kadar. Diana'yı gördük. Ben şunu da patlattım. Support görevlerimizi yaptık. Şimdi agresif o. Adamlar yanımıza yaklaşamayacak vallahi. Şöyle iki tane attım abi. Turret'lar çalışıyor. İnşallah biraz da minyon bana verir.
Afiyet olsun.
<laughs> Oğlum ben almıyorum.
Kanon da gitti.
Ya son vuruş yapman lazım. Minyon gibi düşün Bedo bunları. Bu arada turret sayınıza dikkat edin arkadaşlar. Turret'larınız olması lazım. Şurada gösteriyor küçük turret sayısı. Hep bir menzilde. Rell'in atlama menzilinin dışında kalalım abi. Atlarsa direkt stun atacağım. Okey. Oyna oyna.
Samira'ya vuruyorum ben.
Oyna oyna. Oyna oğlum, hiçbir şey yapamıyorlar. Al onu da al. Helal. <laughs> Oğlum bundan bahsediyordum işte ya. Tam olarak dediğim oldu. İki kişi gank atarsa falan da <laughs> keseriz diyordum. Bu arada Bedo'yu da videolarda özlemişsiniz. Sağda solda birileri denk geliyor ya da Instagram'dan yazıyorlar. Bedo nerede? Bedo nerede diyorlar. Bedo neredesin Bedo?
Ben buradayım ya. Uyku serim çok kötüydü benim ya. Düzelttim.
İyi güzel. O zaman arkadaşlar Bedo ile de güzel bir maçın şerefine sizlerden de bir adet like bekliyorum. Like atarsanız sevinirim. Ben Kaçanzi. Adam direkt büyü direnci aldı bu arada ama önemli değil yani büyü direnci. Sen W ile AD hasar vereceksin karşıya. Ben de eşyalarımı aldım çıkıyorum. Bak flash'im yok. Şimdi daha dikkatli oynayacağım. Kaçma yeteneğim olmadığı için rakip üstüme atlıyor ya. O yüzden hep bir düşünüp rakibin atlama mesafesinden daha uzak durmam lazım arkadaşlar. Riskli oynayacağım zamanlarda Diana'nın bu tarafta olmadığından emin olduğum zaman olması lazım. Support oyuncuları için söylüyorum. Support videosu çekmemi isteyen de çok vardı. Sizler için de birazcık öğretici olsun falan dedim. Hadi bakalım. Anlattım herhalde ya Heimer'ı. Turret'ların yanında bu arada %20 hareket hızı kazanıyoruz arkadaşlar. Ekstra olarak dediğim gibi turret varken E tutturursam turret'lar özel pasif vuruşu atıyor abi. Güzel. Ne diyorsun? Exhaust attım, yavaşlasın. Aa, flash'ı var mıydı? Neyse.
Aa gelmiş.
Aynen, herhalde yeni falan geldi. Bu arada Rell başka bir yerde öldü. Totem attım, oynayabiliriz. Ben bir göreve çıkıyorum Bedo. Sen devam et. Plate alabilirsin. Özel bir görevdeyim.
Tamam.
Görevimiz tehlike kardeşim. Ne düşünüyorsun onu da merak ediyorum görevim hakkında. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun.
Bileyim oğlum. Oğlum kill de alıyordum ha. Ben görmedim ya sonun nerede olduğunu ya. Ah be. Bu arada benim Riley bitti base'de. Şimdi bir daha gank gelirse arkadaşlar ulti Q yapacağız. Ultimiz yeteneklerimizden bir tanesini güçlendiriyor. W çok daha fazla, bir tık daha uzun menzil olabilir. Emin, menzil artmıyor galiba. Ama W çok daha fazla elden çıkıyor. Çok hasar veriyor. E'niz 3-4 kere sekiyor. 3 kere sekmesi lazım. Q'nuzu da güçlendiriyor. Büyük bir turret koyuyorsunuz. Yani ulti bu işe yarıyor arkadaşlar.
Oğlum ben gank almak istiyorum ya. Diana. Come come. Come come.
Gel hele gel gel.
Böyle turretlarla beraber vuralım. Oğlum kuleyi yedik lan resmen Bedo.
Vallahi yerim. Şunu alsana bu W'yle.
Sen kafayı yedin. Ulti W ne? Oraya stun da atamıyorum ki. Ya hayır. Mesela atmadan önce söyleyebilirdin. Abi ulti atacağım, hazır mısın falan.
<laughs>
Ya hayır, sadece yapabilirdin diye söylüyorum. Yani yapmak zorunda değilsin tabii ki yani. Sadece bu bir seçenek yani hani. Hani.
Aslında öyle söyleme, Discord'da delay var ya.
Ha tabii tabii.
Ya Canon.
Sen minyonları alamıyorsun. Bana düşüyor bu arada, iyi bir taktik oldu bu.
Ay, Yasuo geliyor galiba. Geldim.
Tamam W at yeter sen. Bak adamlar kesemiyor. <laughs> Aa, oğlum ulti çalıştırmasın. <laughs>
Ama Hexdrinker var. <chuckles>
Oğlum adam Hexdrinker aldı, çıldırdı. Ama yani pardon, bütün minyonları yanlışlıkla ben aldım.
Ya ya.
Kuleyi de aldım. <laughs> Ya bilerek almıyorum.
Bunu alayım.
Oğlum çok iyi lan. Gerçekten çok güzel. Yani bot lane'i direkt kazandık. Sen ne yapıyorsun? Ben mid lane'e... Hadi! Aa, ölmedi mi lan? Oğlum çok az canı kaldı, ölmedi. Neyse ben ikinci görevime gidiyorum abi. Karşı maviden sonra bir de ejdere saldırmak istiyorum derken bizim Yone ne yapıyor? Öldü. Oğlum adam delirdi. Ben ejderi alacağım arkadaşlar. Yani neden olmasın? Oha çok az vuruyor lan ejder. Support'la tek başıma al. Lan!
Bir ulti attım. Aha Diana'yı tuttu.
Oğlum bir dakika. <laughs> Harbi mi? Çok iyi.
Geliyorum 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 geliyorum.
Oğlum pardon ya. Oğlum ejderi kaptırdım. Bizim Twitch gelmiyormuş. Ben boş yere adamları bayağı dövdüm ama yani ejderi maalesef kaptırdım ya. Pardon arkadaşlar. Bu arada şuna bir girelim şöyle. İyi vuruyorum. Çete ağla lütfen adamın adı. Biz midde oynamalıyız şu an. Abi biz botu zaten kazandık. Gözünüzü seveyim ya. Salması lazım şu an bize burayı. Aha çalar mıyım? La çaldım. Aa Komet çalamadı. Ve dikkat et lütfen. Slowluyorum adamı. Kessene, W'si yok.
Evet, seni Rylai ile kesiyorum ben.
Kes kes kes. <laughs> Kes kes kes. Çift yavaşlatma falan olduk hatta ya biz. Düşününce çok çok daha güzel oldu bu. İkinci W fullleyeceğiz abi. E'de sadece hasar artıyor. Bunda da okey. Hop! Ulti geldi oğlum! Vur! Aa!
Aldın hepsini.
Gelme! Üstüme gelme! Aa! Aa!
Ah be.
E falan atabilirdim. Adam aa sniperladı beni. Menzil dışı sandım, keserdim hepsini. Ay çok eğlenceli lan. Güçlüyken alırdım aslında onu da ya. Pardon pardon pardon.
I'm sorry ha.
Gaza geldim oğlum, niye bağırdım lan? Yakışıyor mu lan Ekrem bıyıklı adama bağırmak? Twitch ne yapıyor? <laughs> Ulan Yasuo. Bizim Twitch bayağı kasmış. Oha Samira'nın ilk eşyasına bak. Şimdi ne oluyor burada?
Yavaş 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 yavaş. Dodge'ladım. Da bende bir şey kalmadı.
Beni yok ettiler ya.
İki kişi stunladım. Oğlum çok hasar vuruyoruz da bizim daha kaça kaç oynamamız lazım.
Takım nerede ya?
Bir de senin ultine ihtiyacımız var yani Bedo. Adamlar bize çok hasar vuruyor. O yüzden bizim her zaman kaça kaç oynamamız lazım. Bak 3-4 kişinin canını indiriyoruz. Sıfıra indiriyorum ama kesemiyoruz. Yani daha böyle dikkatli ve yavaş oynayalım. Çok all in atıyoruz. Sadece W, sen auto atak istemiyoruz senden. Ya 3 saniyede bir sen W ile 200-200 vuruyorsun. Senin build'in bu. O da güçlü gerçekten, yanında ben olduğum için güzel yani. Çok sağlam vuruyor Draktharr'dan sonra. Bedo bizim senle buralarda görüş almamız gerekiyor ya. Diana da burada. İttirelim mi de abi? Stunladım hepsini, oyna. Oyna bir şekil. Turret'ın vuruyor büyük olanı. Çok güzel. Kayıtlı kayıtlı geriye kayıtlı stunladım onu. Ay kaçtı. Güzel. Oha bu ne lan? Tanklığı ne bunun? Biri öldü bizden. Vallahi ben de öleceğim buna. Nice nice. Bu arada maç sonu hasarımı çok merak ediyorum. Gerçekten çok sağlam hasar vurmuş olmam lazım maç sonu. Turret'lar çok vuruyor çünkü biz fark etmiyoruz fight'larda falan ama çok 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 vuruyorlar. 2-3 tane birden. Ya da ben ikinci göreve çıktım bu arada. <laughs>
<laughs>
Ya adamlar ölü olduğu için yapıyorum bu arada. Yoksa yanında oynayacağım, bekle. <laughs> Ve <laughs> bir şey değil mi?
Yok lan.
Liandry bittiğinde Baron'u falan çok rahat alabiliriz.
Okey.
Bu Yasuo'yu nasıl keseceğiz ya? Kanka saçmalama. Vur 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 vur. Güzel. Lan. Aldım. Güzel. Ha, yeteneklerimin bekleme süresinin olması lazımmış ulti atmadan önce. Ben ultiye basınca yetenekler direkt çalışıyor sanıyordum. O yüzden bir kullanamadım ama gayet güzel. Aldık killimizi. Liandry de bitti, devam. Bu arada 20 dakikada ejder alırım ben. Baron pardon. Söyleyeyim yani.
Tek mi?
Yani tek alabilir miyim emin değilim. Denerim istiyorsan. Ama Liandry ile çok vuracağıma çok eminim yani. Ulti. Ne diyorsun? Şimdi 11 level geliyor. Ultimizi güçlendireceğiz. Ben Baron'a tek başıma dalmayı düşünüyorum bu arada ama level atlamam lazım ilk. Orada bir problem var gibi Bedo. Dürtüyorum. Ne diyorsun?
Ben çıktım yavaştan.
Ne diyorsun? Attım turretleri, attım attım. Çalışıyor turretler. <laughs> Bize engage atamazlar öyle kolay kolay. Hala deniyor, neden anlamadım ama ya çok zor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, ben sizlere söyleyeyim. Yani insanlar genelde hani karşınızdaki şampiyonu bilmiyorsanız nasıl oynandığını vesaire gerçekten çok zorlanırsınız. Onu söyleyeyim. Ama ben bunu tek başıma alamam, yok tanklamam lazım. O yüzden mesela Heimerdinger'ın çok yeteneklerini, işte neler yapabileceğini, maksimum ne kadar iyi olduğunu falan genelde insanlar bilmiyor. O yüzden genel yani iyi oynayabilirsiniz.
Yani rakip sizi tahmin pek edemeyebilir arkadaşlar derken. <laughs> Oğlum adam kanser oldu. Nasıl kayıtlıyoruz ya? Stunladım. Kafaya vurdum. Çok güzel. Flash atmadım. Gayet güzeldi. Ay bir tane daha. Ah be Bedo.
Cooldown'daydı ya.
Yani belki alırım. Aa, Twitch aldı.
Aa, kalkan attı.
Aldı aldı. Mundo onu aldı. Güzel. Arkayı stunladım. Aa! Lan beni kesti adam flash'ta. Mundo ne yapıyorsun lan? Manyak, o kadar tanklayabilecek mi? Çüş.
Mundo istediği yere gider.
O da öldü. Helal lan takım.
Ultim 31 saniye 31 saniye.
Ne?
31 31 ultim.
31 31 ne ya? Ha, 31 saniye 31 salise mi?
Ha.
Bu bilgiyle ne yapalım?
Gülelim.
Oğlum sen canın sıkıldıkça ulti mi atıyorsun? Birazcık beraber ulti atalım ya.
Ya gelene kadar işte geliyor ya.
Kardeşim küçük bir şey deneyeceğim. Bu bir deneme ilk önce, onu bil.
Tamam.
Alamıyorum, yardım et. <laughs> Yardım et, alalım. Tek başıma alamıyorum. Hasar azaltma çok uyguluyor bana bu. Sen de alamayacaksın galiba. <laughs> Ya benim turretler vuruyor bayağı da turretler çabuk ölüyor ya.
<laughs> Çok az vuruyorum ben.
İki hite ölüyor valla. Ama güzel aldık bu arada. <laughs> Gayet sardı. Eyvallah. Sen ne yapıyorsun? Nasıl tutturuyorsun adama?
Ben tutturdum yine. Ne bileyim, attım tuttu.
Benim base atmam lazım.
Squid gibiyim ya maşallah bana.
Maşallah kardeşim. Base'imi bozup geldim. Burada sıkıntı yaşayacağız.
Eyvah ben öldüm.
E tabi öldün. Turret çıkaramıyorum ki. Ay kaçtı. Stunladım. Vurun kafasına. Turret şimdi koyabileceğim. Attım bir yere. Ulti geldi. Allah. Aldın onu. Helal sana. Diğeri de öldü. Oğlum bizim Twitch ne oynuyor lan? Bizim Twitch batırdı oyunu resmen. GG yazıyorlar. Yani ormancımız çok iyi ama ben yani Heimerdinger'ın gücünü bu videoda gösterdiğimi düşünüyorum. Yeteri kadar anladınız. Ama yanında böyle dürten bir şampiyonla oynanıyor. Genelde haberiniz olsun, atıyorum Sivir, Ashe gibi. Hani uzaktan uzaktan dürtmesi lazım derken Samira da gitti. Bizim Mundo da çok fed ya. Ve bildiğim kadarıyla ben turretlarımı buradan fırlatabiliyor muyum? Aa evet. Attım lan stun'ı, kaç. Alakası yok.
Ya gel kardeşim, yemliyorum. Ben yine bir görevdeyim ya. Arkadaşlar bekleyin, kırmızıyı çalıyorum. Çok gıcık oğlum. TR'de bu şampiyonu iyi oynasanız herhalde adamlar bayağı çıldırır diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden. Aha, inşallah flash atmaz kimse. Aa! Lan yine mi yedim hasarını? Sallan beni. Sakın flash atmayın üstüme.
Oha.
Var! <laughs> Ver lan bunu bana. Mavi lazım, manam yok. Bana bir 300-400 gold lazım. Oyun bitmezse Zhonya falan alacağım da. Vallahi mükemmel ötesi ya. Ama arkadaşınızla oynamanızı öneririm. Ben video çektim diye Heimer oynar mısınız bilmiyorum. Eğer support oynamaktan keyif alıyorsanız bir deneyin abi. Ama dediğim gibi böyle çok mobilitesi yüksek olmadığı için yakalanıp yakalanıp feedleyebilirsiniz. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Şöyle turretları bu şekilde kullanabilirsiniz. Turret hasarlarına, rakip hooklarına falan filan. Elimden geldiğince sizlere de gösterdim, anlattım. Gayet iyi bir oyun oldu. Sette hayvan gibi tank var ya. Ay elim kaydı. Turret atacağıma yanlışlıkla şey attım. Aldınız onu. Attım şuraya. Bu adam benden nefret ediyor.
Geldim geldim.
Gel gel de benim turretlarım yok ya. Lan. Ben onu avlayacağım bu arada. Aa. Aa! Oğlum. Vur turret. Vur lan. <laughs>
Yaşıyorum.
Bir şey değil mi? 16'ya 2 Twitch ondan fazla vurduysam onu stunladım ama oha.
Allah.
Geçmiş olsun abi. Adamlar içimizden geçti. Şimdi artık oyunu bitirebiliriz ama Twitch gelse hiç fena olmaz arkadaşlar. Adamlar da gözükmüyor. Şöyle sağa sola totem attım. Sen ultiyi benimle beraber atsan iyi olur. Aa, biz ejderi alacağız. Okey okey okey. Ben şöyle bir tane şey bıraktım. <laughs> Ay ay. Oğlum çok kanser geliyorum. 4 tane turret atabiliyorum. Aa, ha 3 tane atabiliyorum. Aa, ne yapıyorsun lan manyak? Aa. Oğlum hareketlerim biraz kaydı. Ananı. Valla öleceğim galiba günün sonunda ben ya. Oğlum Twitch'siz niye fight attık? Neyse Twitch bitirir herhalde burayı ya.
Vazgeçtim, bunu da bitirdi. <laughs> Ya fightlarda Sett benim üstüme atladı, görmedim. Artı Rell atlayabiliyor, Diana atlayabiliyor. Çok daha dikkatli oynamam lazımdı özellikle son fight'ı. Ama siz gördünüz, kaçma yeteneğim olmadığı için ya Zhonya basacağım ya mesafemi iyi korumam lazım. Rakibin hamlesini düşünürseniz arkadaşlar oyunda her zaman her zaman <laughs> daha iyi oynarsınız. Yani genelde de bu videoda da şunu demek istemiştim. Heimer'ı genelde insanlar çok bilmediği için işte stun attığında turretlar işte pasif vuruşu yapıyor falan, işte özelliklerini falan filan, hasarını bilmediği için rakip sizin bu kadar hasar çıkartacağınızı beklemiyor. Ben de sezon 7'de ilk kassadin oynamaya başladığımda bu şekilde zaten direkt birinci olmuştum. İnsanlar bilmiyordu çünkü ne yapacağımı, ne kadar hasar çıkarabileceğimi. Güzel bir videoydu. Bedirhan helal etti, video attım Onur'u. <laughs>
Helal olsun abi. Ne diyelim?
Ve Yone kadar vurmuşum. Son fight'ı bir tık daha iyi oynasam Yone 5 kişi ulti attı adam. Direkt hasarını beni geçmiş ama Twitch 37K vurmuş. Aa, Twitch değil lan. Lan Twitch 22K vurmuş. Mundo mu 37K vurmuş? Çüş lan. Oyunda 2 tane tank var. En yüksek hasarı bu ikisi çıkarmış. Neyse. Ondan sonra en yüksek ben. Bir de Yone de iyi vurmuş tabii ki. Ürünlerimi tekrardan gösteriyorum. Bu şekilde video hoşunuza gittiyse yapıştırın like'ı. Bir de abone olursanız sevinirim. Dilerseniz ekrandaki diğer iki videoyu da izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Kassadinscreed kaçar. Öptüm. Hoşçakalın arkadaşlar.